Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu çekmiş olduğumuz YouTube videoları Google'da aramalarda nasıl listelenir? Bunun için neler yapmalıyız? Yani hiç bilmeyenler için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazen videolarınıza girdiğinizde belirli bir zaman geçtikten sonra üzerinden, bu çok eski video da olabilir, yeni bir video da olabilir. Trafik kaynaklarına baktığınızda harici sekmesinin yukarıya doğru çıkmış olduğunu görürsünüz. Şimdi işten anlamayanlar, yeni başlayanlar bunun kötü bir şey olduğunu zannedebilir. Çünkü işte YouTube arama ve önerilenler aşağıda kalıyor. Harici ne demek? Bunu çok soruyorlar. Şimdi haricinin çeşitleri var. Sizin YouTube platformu dışında elde ettiğiniz bütün trafik kaynakları harici olarak nitelendirilir, sınıflandırılır. Burada bir problem yok. Ancak burada esas alınan nokta şu. Örnek veriyorum, siz videonuzu çektiniz ve manuel olarak gittiniz Facebook'ta paylaştınız ya da başka bir sosyal medya servisinde paylaştınız. Bu manuel oluyor. Ancak kendi başına hariciye düşüyorsa, Google Search yani arama odaklı geliyorsa aslında bu organik bir arama terimi olarak kabul edilmeli. Şimdi ben size bunun örneklerini vereceğim. Şimdi videoya girdiniz, bu şekilde harici bir ekran gördünüz. Bu kötü bir şey değildir. Erişim sayfasına tıkladım. Aşağıya doğru indiğim zaman trafik kaynaklarından harici de hemen şuradan bakıyorum %93 oranında Google Search yani arama motoruna düştüğünü görüyorum. Peki bu nedir? Faydaları nelerdir? Buralarda çıkmak için neler yapılabilir? Gelin birlikte bir bakalım. Şimdi bu videonun konusu Twitch konusu. Hemen geldim ben buraya. Twitch canlı yayın açma dedim. İnsanlar bütün arayacakları şeyleri illa YouTube'a yazacak diye bir şey yok. Unutmayın, YouTube Google'a bağlı bir servis. Yani aynı çatı altında servis veriyor. Böyle düşünebilirsiniz. Siz eğer videolarınızın başlıklarını genel atarsanız, konu dahilinde aranabilir bir başlığa sahipseniz belirli bir süre sonra, ki bazen 24 saati geçmeden de bu işlem oluyor. Ne yapıyorsunuz? Google'da arama yaptığınızda videonuzu görebilirsiniz. Yani bu kötü bir şey değildir. Bu sayede bir kişi buraya tıkladığında sizin hemen YouTube platformundaki videonuza gelecek. Elbette ki soru şu. Peki buradan gelen izlenmeler ya da burada oynatılan işte oynatımlardan ben para kazanacağım mı? İzlenme süresime sayılıyor mu? Evet, bunların hepsi hem size kazanç olarak dönüyor hem de izlenme sürenize artı olarak etki ediyor. Oldukça önemli bir nokta. Tabi burada bazı püf noktalar var sizin daha çok yukarı çıkmanız için. Şimdi eğer çekmiş olduğunuz kategoride videolar aşırı fazlaysa elinizden geldiğince bir insan nasıl arar? Genel anlamda bakın. Yani Twitch'te canlı yayın yaptım. Bu şekilde bir başlık atarsanız buralarda çıkmanız biraz zor olacaktır arkadaşlar. Genellikle üçüncü şahıs, yani üçüncü şahıs insanlar nasıl arar başlıklarınızı sürekli olarak bu şekilde atmanız gerekiyor. Bu genel konular, yani evergreen dediğimiz her zaman sürekli olarak aranabilecek genel konularda oldukça iyi çalışacaktır. Güncel olanda ise elinden geldiğince algoritma hep güncelini verir. Yani mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum.
İşte diyelim ki Beşiktaş Sivasspor maçı oldu. Şimdi bu şekilde bir arama yaptığınızda her zaman elinden geldiğince videolarda ve haberlerde neyse artık size güncel olanı verir. Normalde ilk maçı değil, değil mi? Onlarca kez karşı karşıya geldiler. Bu tarz durumlarda ise, yani eğer içeriğiniz hızlı tüketilen bir içerikse yine aranabilir bir başlık attığınızda her zaman en güncel olanı yukarıya doğru çıkartacaktır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Tabi burada bazı detaylar daha var. Hemen şöyle gelelim. Mesela ben size bir örnek vermek istiyorum buradan. Şimdi insanlar ne diye arayabilir? YouTube, işte oyun, işte kanalı nasıl gelişir? Mesela bu şekilde diyelim bir arama yaptılar. Şimdi burada gördüğünüz gibi yine Web Eğitim kanalına ait bir video geliyor. Altında biraz değişiklikler söz konusu. Hani saniye bazlı videolarımızı bölüyorduk. Yani şu videodan örnek vermek gerekirse zaten bir kişi buna tıkladığında beni nereye atıyor? Hemen YouTube platformuna atıyor. Şimdi gördüğünüz gibi videoları bölme olayımız vardı. Nasıl yapıyorduk bunu? Zamanı olmayanlar için şurada bölüyorduk. Bir de çalışması için açıklama kısmında bu şekilde bölüyorduk. Hatırlayın ya da bilmiyorsanız bunu araştırabilirsiniz. Videoları işte bölme şeklinde bunları araştırabilirsiniz. Bunları bu şekilde böldüğünüzde algoritma bunu anlıyor ve bu şekilde listeliyor. Eğer videolarınızı, özellikle uzun videolarınızı bu şekilde bölerseniz izleyicileri Google Search, yani bu şekilde arama yaptıklarında videonuza çekmeniz oldukça kolay olacaktır. Çünkü neden? Sizin şu aşağı tarafa, yani böldüğünüz noktalara atacağınız başlıklar burada çok büyük sergileniyor. Eğer dikkat çekici başlıklar atarsanız ne olacak? Aa, ben de bunu merak ediyordum. Yani oyun kanalı nasıl gelişir? Örnek veriyorum. Susma problemi var diyelim kişinin. Bak burada susmak diye bir şey yazıyor. O zaman ben buraya tıklayayım. Ya da şöyle bir baktığı zaman diğer atmış olduğunuz alt başlıkları, böldüğünüz başlıkları görmeleri daha kolay olduğu için, değil mi? Tıklanma eğilimi daha fazla olacaktır. Haberiniz olsun. Demek ki neymiş? Bizim videolarımız aranabilir başlık atıldığında ve kategorisini özellikle böyle güncelliği koruduğumuzda başlıklarımızı şahsi değil de üçüncü taraf kişiler nasıl arar diye eğer düzgün düşünürsek, arama odaklı başlıklar atarsak Google platformu üzerinden de YouTube videolarımızı ne yapabiliyormuşuz? Harici olarak buldurabiliyormuşuz insanlara. Bu organik olarak sayılıyormuş. Peki genel anlamda ben bunu nerelerden kontrol edeceğim? Yani tek videoyu değil de, evet tek videoyu ben geldim bu şekilde işte baktım, denk geldim, gördüm. Ama genel olarak bende harici servisin çalışıp çalışmadığını nereden anlayacağım derseniz hemen geliyorum. Analitik sayfanıza tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sağ tarafta gelişmiş mod diye bir yer var bildiğiniz üzere. Buraları defalarca kez sizlere gösterdim videolarımı takip edenler için. Buraya tıkladıktan sonra açılan sekmeden ne yapıyorum? Şuradan harici olan sekmeye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi son 28 günde 16.000 kere Bir görüntülenme sayısı elde etmiş. Baktığımız zaman hemen şöyle üzerine tıklayalım. Tıkladığımızda burada YouTube platformu dışında nerelerden harici olarak trafik çektiğimi görüyorsunuz. Burada Google Search en üstte çıkıyor. Siz de buradan kontrol ederek videolarınızın ne kadar Google platformu üzerinden trafik çektiğini kontrol edebilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa videolarınız içerisinde tek tek de analitik sayfalarına bakarak nerelerden trafik çektiğini oradan görebilirsiniz. Dediğim gibi buradan gelen süreler sayılıyor. Harici platformlara göre buradan gelmesi organik sayılıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yine burada ufak bir bonus daha vereyim. Videoyu öyle kapatayım. Eğer illa buraya düşmek istiyorsanız, yani ilk sıralarda çıkmak istiyorsanız, videolarınız iyi performans göstersin istiyorsanız videoyu çekmeden önce gelin burada bir arama yapın arkadaşlar. Bunun en güzel taktiği budur. Yani siz buraya geldiniz, örnek veriyorum. Aklınıza bir konu geldi. Önce bu konuyu burada ne yapın? Arayın. Mesela sallıyorum. Şu an nereden aklıma geldi bilmiyorum. İşte közde işte semaver çayı sallıyorum. Nasıl yapılır? Bakın hiçbir şey çıkmadı öneri olarak. Ha, şurada çıktı şimdi. Semaver çayı nasıl yapılır vesaire. Tıkladım ben buna mesela. Şimdi burada ilk sıralara çıkmak istiyorsanız çıkan videoların, burada çıkan videoların başlıklarına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani semaverde çay nasıl yapılır? Tamam. Semaver nasıl yakılır? Çayın en güzeli semaverde yapılır demiş. Manzaraya bak, çay demle vesaire. Aa, benim burada ne var? Köz. Demek ki ben böyle bir başlık atarsam közde semaver çayı nasıl yapılır diye büyük ihtimalle burada yer alacağım arkadaşlar. Yani eksik olan bir kelimeyi, aranma hacmine sahip eksik olan bir kelimeyi rakiplerinizde bulduğunuz an, başlığınıza da bunu koyduğunuz an çok büyük ihtimalle burada Google Search aramalarında listeleneceksiniz. Haberiniz olsun. Evet, Web Eğitim kanalından Google aramalarına videolarımızı nasıl düşürürüz? Kısa bir bilgi vermek istedim. Oldukça önemli bir nokta. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.